Her kumaşta bir hikaye, her dikişte bir tutku, her desende bir macera. Her parçamızda ise yılların tecrübesi var. Armen Moda olarak deneyim ve ileri teknolojiyi buluşturarak 2023 yılında Türkiye'nin ilk ve tek tekstil ihtisas OSB'si olan Diyarbakır Tekstil İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulduk. 10.000 metrekaresi kapalı olmak üzere toplam 18.000 metrekare alana kurulu modern tesisimizde kalite, yenilikçilik ve güvenirlik ilkeleri ışığında hazır giyim ürünleri üretiyoruz. Bugün 250'yi aşkın çalışanımız ve aylık 250 bin adet ürün kapasitemizle tasarımdan üretime, kalite kontrolden sevkiyata kadar her bir detayı titizlikle işliyor. Modern üretim hattımız, son teknoloji makinalarımız ve çevre dostu üretim yöntemlerimizle sürdürülebilir bir gelecek için çalışıyoruz. Hayal etmek, üretmek ve dünyayı giydirmek. İşte bu misyonla bugün dünyanın birçok seçkin giyim markasının çözüm ortağı olarak onlarca ülkeden binlerce insanı giydirmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Her zaman ilerlemek ve yenilenmek adına kendimizi sürekli geliştiriyor. Yeni yatırımlarla kısa sürede 750 çalışan ve 750 bin adet üretim kapasitesine ulaşarak hem ülke istihdamına hem de ihracatımıza katkı sunma hedefi doğrultusunda çalışmaya devam ediyoruz. Müşteri memnuniyetini ve sektördeki konumumuzu korumak adına kaliteden ödün vermeden üretmeye, Türk tekstil sektörünü daha da ileriye taşımak için kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz. Armen Moda.